Uzaksa tutabilirim.
Yok yok, şu an görünüyor değil mi? Tam görüntü. Tamam. Şimdi program yazma kısmına geçiyoruz. Program yazmak için edit modundayız her zaman.
Edit'te yine.
Şimdi sıfırdan bir program sayfası açmadan önce şey yapalım. Tezgahın hafızasındaki programları bir görelim. Edit modundayken hemen şu altta dir yazar. Çıkmasa da sizde, örnek veriyorum mesela çıkmıyor. Şu an dir yok, görünmüyor. Ben tezgahın hafızasındaki programları görmek istiyorum. Yani hangi program numarası boş, kullanılmamış, onu açmak istiyorum, tamam mı? O yüzden burada dir yazacak. Şu ok tuşlarından basıyorum, dir gelene kadar geldi. Dir'ın hemen altındaki tuşa basıyorum. Bastığım zaman burada tezgahın hafızasında olan programları görüyorum. Mesela 1 dolu, 2 dolu, 3 yokmuş mesela, bak 3 boş. 3'ü açabilirim. Var olan bir programı açmak istiyorsam mesela 1 numaralı program varmış burada. 1 numaralı programı açmak istiyor isem bunun başına gelip buradayken O, 1 aşağı ok tuşu var ya bak.
Ok tuşuna bas.
Buna bastığım zaman o programın içerisine gelirim. Yani şu an hafızada olan programı çağırma işlemi yaptım. Sıfırdan bir program açacak olsaydım yine dir'a geliyorum. Dir'a bastım. Hepsi edit modda. 3 numaralı program yok ya. Mesela sıfırdan bir program numarası açacağım. Edit modundayım.
O3.
O, 3, insert. Bak, insert tuşuna bastığım zaman O3 var mıymış? Reset.
Öyle.
O3 orada benim gördüğüm yoktu. 3 yok.
Yok orada.
Hafızadan, hafıza kartından atılmış olabilir oraya. Ondan olabilir.
He, hafıza kartı var. Bir daha deneyeyim bir dakika. O 3 insert too many programs. Bu program var herhalde.
Şöyle.
Karta mı gireceğim?
Ya bir dakika. Şöyle. 3 numaralı program gözükmüyor. Şöyle olabilir hocam. Hafızası dolmuş olabilir.
He. Ha bir dakika. O zaman uyarıya bir daha bakalım. O 3 insert.
Çok fazla program var diyor zaten hocam.
<coughs>
Aha.
Evet. Öyle olunca siliyor bir program.
Ha.
Tekrar yeniden başlıyor.
Zaten hafızam dolu diyor.
Çok fazla program var diyor. Aha.
Tamam.
Tamam.
Peki. O zaman yani biz var olan bir program şöyle yapalım o zaman.
Yani o kadar program dolduruyor mu hafızasını?
Biz bir numarayı şey yapalım o zaman.
Ne yapacağız o zaman?
Bir numarayı silelim. Program silmeyi gösterelim o zaman. O 1 delete tuşuna bastığım zaman bir numaralı program gitti.
İşe yaramayan programları siliyorsun.
Artık
Ama hepsini kullanıyoruz.
Veya hafıza kartını alsın. Hepsini kullanmıyoruz.
Ha, kullanmıyor muyuz?
hepsini kullanıyorsak da bu programları hafıza kartına aktarabilirsin.
Ha, bir seferlik kullandığımız vardır.
Tabii müşteriler belli mesela ocaklar, bilmem Reksan, Ortasan.
Tamam.
Şimdi biz burada bir numaralı program yok. Biz bir numaralı programı çağıracağız.
O1 insert değil.
Açacağız. Aynen.
Şey O1
O bir insert diyeceğiz. Doğru. Insert.
yeni yapmak için insert.
Yeni yapmak için insert.
Evet.
Var olanı çağırmak için aşağı tuşuna basıyoruz.
Alt ok.
Evet. O1 dedim ve insert tuşuna bastım. Sıfırdan bir program karşıma geldi. Programa
İsim verebiliyoruz.
isim verebiliriz. Aynen. Bundaki isim verme şuradan çıkıyor mu?
Eğitim bir ya bunlar hocam.
Parantez hangisi bunda usta?
Shift'e basıyorsun, parantez açıyorsun.
Ha, bunda o şekilde, tamam. Diyelim ki eğitim. Mesela G'nin altında E, bak şu ana harfler, büyük harfler, onun altındaki harfleri yazmak için önce Shift'e basıyoruz.
Tekrar Shift'e bas. Ne yazmaz. Evet.
Tamam mı? Shift'e bastığım zaman artık G değil E yazacak.
Shift harfi varsa mutlaka yazarken Shift'e basıp o harfe geçirmen lazım.
Evet. E, G, I,
T.
T I.
eğitim. Sonra parantezi kapatacağız.
Boşlukta atlatmak istiyorsan Shift'e basıyorsun, F'e basıyorsun, boşluk atlıyor.
Boşlukta SP. Evet. Eğitim 1 dedim.
Shift F.
Arada boşluk. Şimdi parantezi kapatıyoruz.
Tekrar.
Shift N ve EOP insert dediğim zaman bu programın ismi artık eğitim 1.
F insert dediğin zaman atıyor oraya.
Onu da nerede görüyorsun? Bak programa basıyorum. Dır'a geldim. 1 numara programda eğitim 1 yazıyor. Şimdi <coughs> eğer biz buraya parantez içerisinde yazıyı yazmasaydık ne olurdu bak. Diyelim ki Mustafa ya da Must kalsın.
Aralarda çok boşluk.
Sonra EOP insert dediğim zaman hepsinin aralarında boşluk kaldı bak. Parantez içerisinde yazdığımız zaman normal yazım şeklinde çıkıyor. Parantezin amacı bu. Ve bu
Tam bunun ne şeyi var?
yani böyle hata yaparsan düzeltmen gereken şey başına ve sonuna parantez koyman gerektiği anlamına geliyor. Hani
Yani yazı o
Mesela ben
bazen
şekilde olsa ne fark eder?
ocaklar makine yazacağım, sığmayacak, geniş alan kaplayacak.
He tamam.
evet yani fazla karakter şey yapar, kapsar.
Şeyi o. Tamam.
Bunları silmek için ise üstüne geliyorum. Delete tuşuna basıyorum. Bir daha basıyorum, bir daha basıyorum, bir daha basıyorum, bir daha basıyorum. Sildi. Delete. Şimdi bu var mı görüntüde problem?
İyi.
Tamam. Şimdi bu program sayfası açmaydı ve programa vermiş olduğumuz isim. Bu videoyu sonlandıralım. Konusunu değiştirelim şimdi.